Mumya TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert.
Ben Erdem.
Bugün sizlerle birlikte Sniper oynayacağız. Herifleri takır takır kafadan indireceğiz. Ve bugün de kardeşim Erdem var. Hoş geldin Erdem.
Hoş bulduk.
Senle başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet. Şöyle sıra sıra herifleri indirelim. Yakalanma aman aman. Oo.
İşte gitti.
Tam böbreğine mi gitti Erdem orada? Böbrek herhalde değil mi orası?
Herhalde. Of, kan akıyor. Arkadaşlar siz de seveceksiniz. Bunu yüklediğinizde.
Hatta bu aşağıda da bu oyunun linkini bulabilirsiniz.
Hemen satın al.
Ücretsiz olarak indirebilirsiniz değil mi Erdem? Aşağıda linkini vereceğim zaten size. İndirebilmeniz için. Şuna mı tıklayacağım acaba?
Evet.
<coughs>
Göreve başladık.
Kimi vuracağım acaba?
Acil araba, keskin nişancı.
Şu mu?
Evet.
Vay tipsiz.
Onu öldür. Çok kolaylıkla öldürebilirsin.
Aynen.
Arkadaşlar şuradan yapıyoruz.
Zoom yapabiliyoruz.
Evet, kafasından indim bence.
Oo, bir yerine.
Ama güzel. Çünkü adam ölecek.
Ben bunun o gene böbreğinden gitti Erdem.
Evet. Ben ama şimdi belki kafasından indirmeyi düşünüyorum.
Patır patır temizliyoruz hepsini.
Avla diyor. Onlar avla diyor.
Şu tipsiz mi?
Evet. Haydutu öldüreceğiz.
Tipik. Şu mu? Lan kafa tipe bak. Oo, kafadan.
Oo! Kafa. Kafa. Ben ne dedim? Kafadan indirdim.
Ay keltoş kafası gitti ya.
Ben ne dedim? Görevler. Silahı yükseltiyoruz arkadaşlar.
Güzel bir şekilde yükseltelim ya.
Al. Heh. Ucuna ekledik. Bunu da alalım.
Şarjör yok. Neyse bir şey olmaz değil mi? Biz bu oyunu oynamıştık arkadaşlar. Süper bir oyun. Bölüm bölüm size süper seviyelere göndereceğiz.
3 adam.
Oh.
3 adam kolay. Şöyle yükseltelim.
Tamam.
Kafa. Oo, kafa kafa.
Doldursun da. Kimse belli görmüyor gördüğünüz üzere.
Doldursun.
Zoom'umuzu açalım.
Öldü öldü.
Ne biçim nişancıyız ama ya.
Öldü öldü.
Dur, çok güzel bir atış yapmak istiyorum.
Hadi. Hadi. Tam kafaya.
Ha, olmuyor Erdem, dur. Ha.
Hı.
Neyse, kafadan olmadı ama ayarlayamadım.
Bu. İyi. Olsun.
Çatıyı temizledik. Görüntü kalitesi süper bir oyun.
Olacak böyle şeyler.
Evet.
Kapat diyelim. Göreve başlayalım.
Hemen göreve başla. Hadi şarjörümüzü bence yükseltelim.
Bence şarjör onayla. Evet.
En azından iki mermili sıkarız.
Göreve başlayalım. Olsun, göreve başlayalım biz. Çünkü paramız kalmayacak. Kalmadı. Rehineyi kurtar. Ha, şu kadını.
Ha, şu mu? Çok kolay. Şu tipi kafadan indir Erdem. Tipsiz.
Ben sıkmadım.
Olmadı.
Lan kadını vurdum.
Oo! Tebrik <laughs> ediyorum Erdem.
Kadını vurdum.
Masum biri öldürüldü.
Aa, ben...
Tebrik ediyorum, senin elini tutmak istiyorum. Ama elin oraya gitmedi aslında da şeyin şeyiydi. Oo. Sen kim oluyorsun lan?
Erkek mi kadın mı ya?
Ay! Ya. <laughs>
Ya Allah'ım. Ama yapacağım.
Bizden keskin nişancı falan olmaz arkadaşlar. Değil mi? <laughs> Erdem öldü ya. Tipsiz. Erdem elin gitmesin ha. İyice be. Hop dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hop dikkat et. Aa, keskin nişancı budur işte. Rehineyi kurtardık gençler.
Ay. <laughs>
Rehineyi kurtardık. Sen bir kahramansın diyor.
Fırsatı kaçırdım.
Şu anda biz videodayız arkadaşlar, ne fırsatı. Neyim, çantayı alanı mı öldür diyordu?
Evet.
Hangisi? He.
Çantayı alan.
Biri verecek değil mi çanta? Aha şu ama alan diyordu değil mi?
Evet, çantayı alacak yani veren değil alan.
Hatırlıyor musun? Vereni öldürmüştük, adam masum birini öldürdün diyordu bize.
Evet. Hadi hadi.
Eski.
Sen bir hedef al. Bir şöyle bir şey.
Dur tamam. Aldı değil mi?
Şu da almadı, şunu öldüreyim.
Kimi öldüreceğim?
Polis ama polis değildir o. Polis kıyafeti.
Bitti bu kadar.
Gitti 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 gitti.
Şapkasından mı yüzünden mi? Şapkasından.
Şapkasından girdi işte kurşun. Bu kadar manşet olacakmış.
O seviye atladık. Ödül alalım.
Bizim gibi keskin nişancı tabi seviye atlayacak değil mi?
Az önce ama şey diyordum, bizden keskin nişancı olmaz. Niye devam ettirdin? Vazgeç.
Uf.
İleri. Kan üstüne kan aktı adamdan.
Yani arkadaşımızı mı kurtaracağız şimdi? Çeteyi yok eder Erdem. Hadi. Temizle teker patır temizle hatta.
Şunlara mı?
Çete mi bunlar? Ha evet bunlar. Kelle kelle uçur Erdem hadi. Helal sana helal. 4 tane nişancı. Oh my.
Of, sıyırdı mı o?
Aman görmesin seni.
Görmez.
Erdem boş ver, vur bir yerinden gitsin ya. Ölüyor zaten. Kafadan vurmaya özen göster, para veriyor. En sonuncu da herhalde mermi gidecek değil mi?
İyi oldu mu?
Kafadan vur da güzel gitsin.
Hayır, yok böyle bir şey. Boş ver. Kafadan vurmuyorum. Zaten ikisini kafadan vurduk.
Senden daha iyisini bekliyordum Erdem.
Mermi bitecek. Bölüm geçemeyeceğiz böyle.
Bence silah yükseltelim. Silah silah silah.
Yok ya. Hapishaneden kaçış mı demişti? Evet. Hapishaneden kaçış.
11 mahkumu 133 saniyede öldür. Ben şarjörü yükselttim bence.
Hayır hayır.
Bence yükselttim 11 mahkum.
Yükseltme.
Bence ben yükseltiyorum.
Yükseltme.
Lütfen. Oh, hani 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 hani.
Gelecekler. Şuradan gelecekler.
Oo 11 tane şey var zaten.
Aha. Bak ne yapıyorsun? Öldü. Onu patlatınca şey oluyor. Onu patlat. Ona üstüne şey at. Şunun üstüne. At. At.
Oo biri kaçtı mı ne? Abo, anam. Neyse biz eğlenelim.
Hepsini kaçırdın. Hepsini kaçırdın.
Anam. Hop. Vay benden kaçamazsın koçum.
Boşuna. Boşuna sıkma. Ha, geliyorlar.
Hop daha ha 11 mahkum 11 mahkum diye fazladan mahkum öldürebiliyorsunuz zaten.
Hah. Onu da vuruyorsun. Gitti gitti.
Gitti vallahi bu.
Nereden gitti?
<laughs>
Kafa yok.
Tamam.
Omuz hizası.
Omuz şehri güvenlik gençler.
Ha, iptalle.
Maalesef ya paramız yok. Gençlik.
İleri.
Arkadaşlar bugün ilk bölümünde Sniper'ın 3'te ilk bölümünde indirebildiğimiz kadar tipik temizledik. Özür diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.